Efendim?
Cengiz, bir gelmelisin.
Hı? Yok abi, benim bir tanıdığın yanında olmam lazım. Gelemem. Ne oldu?
Ezel dönmedi geri. İstemiyor.
Niye gitmek istemiyorsun yarın okula?
Karnım ağrıyor.
Can, anneler anlar bir kere. Doğruyu söyle bana.
Kimseye söylemeyeceksin ama. Yarın Yeşim'in doğum günü. Hiçbir şey alamadım. Zaten fark etmez ki. Oğuz'un hediyesini daha çok beğenecek.
Niyeymiş o?
Çünkü Oğuz kaptan. Okul birincisi. Boyu da uzun. Hep onunla konuşuyor Yeşim.
Seninle konuşmuyor mu?
Ya anne, Oğuz dururken beni ne yapsın? Derslerim kötü. Her sene müdürün odasındayım. Boyum da kısa. Of.
Bana bak bakayım. Şş, hey! Sen çok mu seviyorsun bu Yeşim'i?
O bana bakmaz ki.
Gel sana bir hikaye anlatayım. Herkesin imkansız dediği, hayatta olmaz dediği bir aşk hikayesi. Anlatayım mı? Kenar mahallelerin birinde bir çocuk yaşarmış. Altın kalpli bir çocuk.
Ya anne, çocuk masalı bu.
Şş, dinle. Bir gün mahalleye bir kız gelmiş. Çocuk kıza aşık olmuş ilk görüşte. Yanına gittiğinde pek konuşamazmış ama. Duvarlara ismini yazarmış kızın. Bir de nasıl oluyorsa kızın içini bir tek o görürmüş. Kimsenin göremediğini. İnsanlar bilmiyormuş ama bunu. İnanmamışlar kızın onu sevdiğine.
Sevmiş mi?
Bir gün çocuk elinde eski bir yüzükle gelmiş. Annesi vermiş doğru kıza versin diye. Çocuk yüzüğü verirken yine becerememiş konuşmayı. Ama demiş ki sessizce, benim o. Bu dünyada bir tek ben. Başıma ne gelirse gelsin hep seni seveceğim. Çünkü ben böyle bir adamım. Elimde değil, böyle sevmeyi biliyorum.
Kız ne yapmış?
Kız da aşık olmuş çocuğa orada. Çünkü ona inanmış. Çünkü kız en çok sessiz verilen sözlere inanırmış. O da demiş ki ona,
Sessizce.
sessizce, sensin o demiş. Bu dünyada başıma ne gelirse gelsin, hep seni seveceğim. Ben de biliyorum öyle sevmeyi. Ama inanmamışlar, imkansız demişler. Onlar da her defasında demiş ki imkansız aşk diye bir şey yoktur.
Evlenmişler mi?
Hayır, kız çocuğa çok büyük kötülükler yapmış. Çocuk hapse düşmüş. Kız da başkasıyla evlenmiş.
Olmaz.
Bitmedi. Adam yıllar sonra intikam almak için geri dönmüş. Kızı öyle acılar yaşatmış ki.
Olmaz ama yapmasın.
Sonunda bir sürü kayıp vermişler. Her şey kirlenmiş, eskimiş. Her şeyi unutmuşlar.
Hayır.
Ama bir şey unutmamışlar. İmkansız aşk diye bir şey yoktur. Onlar her ne olursa olsun hep birbirlerini sevecekler.
Kavuştular mı peki?
Hayır canım. Ama kavuşacaklar. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü onların bir çocukları var.
Hadi be.
Evet. O çocuk kavuşturacak onları.
Sen hiç gitmedin aslında değil mi kanka? Hiç bırakmadın Eyşan'ı.